Ege Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın İsmail Türkan. Temel bilimler alanında devam ediyoruz efendim. Mühendislik bilimleri. Evet, teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızı, Sayın Bakanımızı bir müddet daha sahnede bekletmek isterim.
Ya bu işlerin nasıl hayata geçtiğini araştırmalarımıza devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Hep.
Evet. Teşekkürler. 14-15 tane stratejik kültür bitkisiyle yaşıyor insanlık. Yani dünya genelinde şu anda teşhis edilmiş yaklaşık 280-290 bin ya da bir kısmı teşhis edilmeyi bekleyen tür olduğu varsayılıyor. Müthiş sayı, yani yüksek esasına bakarsanız. Ama insanlık bunun sadece 14-15 tanesini kullanarak yaşıyor genel olarak. Şimdi dünyanın giderek ısınacağı ve kuraklaşacağı ve tuzlanacağı topraklarının varsayılırsa dediğim gibi bitkilerin stres fizyolojisi büyük önem taşıyacak. Yani marjinal ortamlar, örneğin tuzlu bataklıkların yakınındaki tarım alanları diyelim veya daha kurak alanlar. Bu alanlarda bitki yetiştirilmesi çok büyük önem taşıyacak. O nedenle yeni çeşitlerin geliştirilmesi gerekiyor. Yeni çeşitlerin geliştirilmesi için de çeşitli markör moleküllerin teşhisi, belirlenmesi, bitki ıslahçılarına bunların sunulması dünya genelinde büyük önem taşıyor. Çünkü Türkiye aslında biz çok şanslı bir coğrafyadayız. Yani bakın, bir ülke suyu varsa, toprağı varsa, güneşi varsa o toplum sonsuza kadar yaşayabilme şansına sahip. Tabii bunları koruyarak, yani güneşi demiyorum. Su ve toprak. Bunların korunması çok büyük önem taşıyor. Ve dolayısıyla biz dört de farklı iklime sahibiz. Şimdi böyle olduğu zaman hem iklim hem de substrat koşulları burada tür çeşitliliğinin, bitkisel tür çeşitliliğinin çok fazla olmasını sağlıyor. Şimdi bütün Avrupa'ya göre bizim 3 kat daha fazla yaklaşık bitki türümüz yaşıyor. Bu büyük bir hazine. Keşfedilmeyi bekleyen çok sayıda biyolojik özellik ve mekanizma var.